Matematikte cebirsel ifadeler diye bir konu var. Bu konunun içeriğini nedir diye bakacak olursak önce bir tanım olarak bahsedelim. Nasıl bir dilde kelimeler, harfler, cümleler varsa ve belli mesela birçok dil soldan sağa doğru okunur. Türkçe mesela ve diğer Avrupa dilleri soldan sağa doğru okunur ve kelimelerden oluşur. Aynı şekilde bir de matematiksel ifadeler vardır. İçinde toplamanın, çıkarmanın, çarpma, bölme, üs alma gibi matematiksel işlemlerin olduğu, parantezlerin olduğu, işte bunlara cebirsel ifade deniyor. Peki şimdi ne işimize yarıyor bu cebirsel ifadeler? Öncelikle küçük bir örnekle başlayalım. Mesela 3 artı 4 çarpı 2 eksi 1. Bu bir matematiksel, cebirsel bir ifade. İçinde herhangi bir bilinmeyen yok. Bütün sabit sayılar sabit sayılardan oluşuyor ve sonucu kesin olan bir ifade bu. Burada işlem önceliği diye bir şey var. Yani ifadeleri burada ayırırken çarpmaları ayrı, yani her artı eksiği boşlukmuş, bir cümlenin içerisindeki boşlukmuş gibi düşünebiliriz. Artılar ve eksiler. Onun dışında bölü ve çarpılar, parantezler bir bütün olarak değerlendirilir. Yani burada 3 bir ifadedir. 4 çarpı 2 bir ifadedir. Eksi 1 bir ifadedir. Yani buradan şunu anlarız. 3 ile 4'ü toplamadan önce 4 ile 2'nin çarpım ifadesinin önceliği vardır. Çarpmanın artıya göre önceliği vardır. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Artı geniş bir sembol, aklınızda kalması için büyük bir sembol. Nokta küçük bir sembol. Nokta yani çarpı işareti rakamları veya ifadeleri daha sıkı fıkı yapar. Daha bir arada tutar. Artı ve eksi daha ayrıştırır. O yüzden bunu düşünerek çarpmanın ve bölmenin artı ve eksiden öncelikli olarak ele alınması gerektiğini düşünebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Şimdi buradaki ifadelerimiz, yani artı ve eksi ile ayrıştırılmış ifadelerimizi tekrar baktığımız zaman 3, 4 çarpı 2 eksi 1. Burada 4 çarpı 2'yi sonuçlandırmadan artı ve eksiye dahil edemem. 4 çarpı 2 kaçtır? 8. Buradaki 3 aynen kaldı. Buradaki eksi 1 de aynen kaldı. 3, 8 daha 11, 1 çıktı. Sonuç 10'dur.
Bu böyle yapılır. Ama şöyle yaparsak yanlış olur. 3, 4 daha 7 normal cümle okur gibi. 3, 4 daha 7, 7 çarpı 2 14, 14'ten 1 çıkar 13. 13 diye hesaplarsak, yani biz bunu normal bir cümleymiş gibi okuyup soldan sağa doğru hiç işlem önceliğine dikkat etmeden yaparsak sonuç 13 çıkar. Bu da matematik standartları dışında bir sonuç olacağı için, işlem önceliğine dikkate almadığımız için 13 sonucu yanlıştır. Önce çarpma ve bölme. Çarpma ve bölmeden de önce olan bir işlem vardır. İşlem önceliğini değiştiren en önemli ifade parantezdir. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bu sefer 2 çarpı 3 artı 2 eksi 5 diyelim mesela. Şimdi burada parantez olduğu için artık parantez demek zaten parantezi de bir bütün olarak değerlendireceksin demek. Yani parantezin içini halletmeden diğer çarpım ve bölmeler neyse halledemezsin. Bu parantezin bağımsız olarak bir sonuçlanması lazım. Yani işlem önceliği normalde çarpmanındı ama parantez de çarpmadan önce geldiği için önce parantezi hallederiz burada. Yani 2'yi 3 ile çarpmayız. 2'yi 3 artı 2 ile çarparız. Yani dolayısıyla burada 2 çarpı 5 eksi 5'tir. 2 kere 5 10, 5 çıktı. Sonuç 5. Burası 10'dur. Burası zaten 5. 10 eksi 5 sonuç 5. Şimdi parantez olayını bir örnek daha verelim. İç içe parantezler de olabilir. Biraz daha işi karıştıralım. Mesela 30 eksi parantez açtık. 2 çarpı 4 eksi 1. Tekrar parantezi kapatım. Tekrar şunun parantezini kapatım. Ve artı 3 diyelim. Biraz daha karmaşık. Bu da bir matematiksel ifade. Bunun sonucunu bulalım. Şimdi en içteki parantezin en önceliği vardır. Şimdi buradaki en içteki parantez ne? 4 eksi 1. Yani şu parantezi ele aldığım zaman 2'yi 4 eksi 1 ile çarpacağım. 4 ile veya eksi 1 ile değil. 4 eksi 1 ile çarpacağım. Yani 4 eksi 1 kaçtır? 3'tür. Dolayısıyla bu parantezden kurtuldum. Şimdi sonuç neye evrildi? 2 çarpı 3'e evrildi parantez içerisinde. Buradaki artı 3 duruyor. Buradaki 30 duruyor. Şimdi bu kadar yavaş işlenmez bu konu.
Ama pratik yaptıkça hızlanırsınız. Daha hızlı bir şekilde kağıt üzerinde işleriniz hızlanır. Pratikleşirsiniz ve böyle satır satır yazmaktansa hemen üzerinde sonuçları kısa kısa yazarak test çözerken özellikle sonuca ulaşırsınız. Ama biz anlattığımız için şimdi adım adım ilerliyoruz. Şimdi parantez içinde burada 2 çarpı 3 var. Parantez olmasaydı da 2 çarpı 3 önce olacaktı. Parantez olduğu için zaten 2 çarpı 3 öncelik işlemini öncelik arz ediyor. 30 eksi 2 çarpı 3 kaç? 6 artı 3. Artık toplama ve çıkarma hepsi zaten. Soldan sağa doğru gider bu iş. 30'dan 6 çık 24. 3 ekle. Sonuç 27. Evet, şimdi bir de x faktörü diye bir durum var. İleriki konularda doğrusal denklemler, bir bilinmeyenli denklemler şeklinde karşımıza çıkacak. İşte oradaki ifadelerin en sade şekle dönüştürülmesi için bazı bilgilere önceden bilmek gerekiyor. Nedir o bilgiler diyecek olursak? Mesela şöyle bir ifade olsun. X artı 9. Evet, bu da bir ifade. Bu ifadede x bilinmeyen bir sayıyı temsil ediyor. 9 sabit bir sayı olarak kabul ediliyor. Şimdi x bilinmeyen, 9 sabit sayı dedik. Burada x'in bir çarpanı var. X'in çarpanı 1. Yani 1x. 1x demek x demek. O yüzden 1 yazılmaz. X diye yazılır. Ama mesela çarpanını şöyle değiştirebiliriz. 3x eksi 7. Ne oldu? Burada x'e ait bir çarpan var. X'in katsayısı diye geçiyor bu. X'in katsayısı 3 ve eksi 7. Sabit sayımız da eksi 7 olarak tanımlanabilir. Mesela birden fazla x olsaydı bunlar sadeleşirdi. Yani şöyle bir şey olsaydı. Mesela 5x artı 2x eksi 3 artı 9. Mesela bu işlem bu şekilde bırakılmaz. Bunun en sade şekli 5x 2x. Yani x'i işte elma, kalem, silgi her şeyle şey yapabilirsin. Sonuçta aynı cinsten mesela kalem olduğunu varsayalım. 5 tane kalem var, 2 tane kalem var. Toplam 7 kalem. Yani aynı cinsten olduğu için 5 tane x ile 2 tane x toplanır. Bunlar 7x yapar.
Eksi 3 artı 9. Bunu 9 eksi 3 şeklinde düşünebilirsiniz. Veya eksi 3'e 9 eklerseniz kaç yapar şeklinde de düşünebilirsiniz. İkisi de aynı sonuca ulaşır. 9'dan 3 çıkarmakla eksi 3'e 9 eklemek aynı sonuçtur. Biz eksi 3'e 9 ekleyelim. Eksi 3'e 3 eklerseniz 0'a gelirsiniz. Geriye kaldı 6. Sonuç 6 yapacaktır. Artı 6 yapacaktır. Veya 9'dan 3 çıkınca da sonuç yine 6'dır. Artı 6'dır. 7x artı 6 şeklinde özetleniyor ve sadeleştirilmiş oluyor bu ifade. Bir de derecelendirme var. Mesela x kare artı 3x eksi 19. Mesela bu da bir ifade. Burada da kareler birleşmez. Yani burada bir tane x kare var. Burada 3x var. 4x kare gibi bir şey olmuyor. 3x ayrı bir ifadedir. X kare ayrı bir ifadedir. Bunlar sadeleşemez. Bu şekilde bırakılır. Bu sabit sayı da aynen kalır. Peki bunlar bizim nerede işimize yarıyor? Bunlar bir bilinmeyenli denklemler. İlk başta öğrenmemiz gereken bir bilinmeyen denklemlerde karşımıza çıkacak. Mesela bir sayının iki katının 15 fazlası 50 ettiğine göre bu sayı kaçtır? Bu tamamen basit bir matematiksel ifadeyle formülize edilmiş bir şey ama problem şeklinde de karşımıza çıkabilir. İşte yaş problemleri olur, havuz problemleri olur, ne bileyim bir yerden A şehrinden B şehrine giden problemler olur. Hep burada veya bir geometride üçgen problemleri, bir doğruyu, bir kenar uzunluğunu bulma problemlerinde her zaman karşımıza bir bilinmeyeni denklem çıkacak ve bir bilinmeyeni denklemlerde ilk etapta bir bilinmeyeni, sonra bu iki bilinmeyeni, üç bilinmeyeni diye gider. Ama ilk önce bir bilinmeyeni denklemi öğrenmek gerekiyor tabii ki. Burada problemleri çözerken bir bilinmeyeni denklem pratiğini anlamak son derece önemli. Ondan sonra her şey çerez gibi gelir. Yani havuz problemleri, geometrideki herhangi bir açıyı kenara bulmak gibi problemlerden, yaş problemlerinde sonuca ulaşmak sadece formülize etmek orada iştir. Yani soru problemi formülize edersiniz, formüle dökersiniz. Formüle döktükten sonra sonuca bir eşitlik söz konusu olmak zorunda tabii ki. Sonuca ulaşırsınız. Cebirsel ifadeler denilen şey kısaca bu. Tek satırda yazılıyor. Bu şekilde. Bir dahaki derste görüşmek üzere o zaman.